Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 2019 nasıl indirilir onu göstereceğim ve Google Play hatasını nasıl çözeriz onu göstereceğim. İlk önce Chrome veya Google'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar DLS 19 APK yazıyorsunuz. Ve ilk önce DLS 19 hile APK arşivleri Android oyun kulübe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir gelsin. Geldi arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı iniyorsunuz. Oyuna devama tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve bir daha aşağı geliyorsunuz. Haftanın oyunları var burada. Hemen gelsin bir daha bir. Evet geldi. Mesela burada şöyle göstereyim ben. Şu Para Futbol Hile Dream League Euro Soccer 2019 ve 6.13 mod APK'yı yüklüyorsunuz ilk önce. Sonra Dream League Euro Soccer 2019 ve 6.13 OBB data indir 276 MB. Bunu da indiriyorsunuz. Bu zorunlu arkadaşlar. Sonra bunları indirdikten sonra böyle ZArchiver'e geliyorsunuz. ZArchiver. Bunu Google Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Geldikten sonra burada Download'a tıklıyorsunuz. Ve burada iki tane şeyimiz var. DLS 19.613 Megamod Android Oyun Kulüp APK'ya tıklıyorsunuz ve yükleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada oyunu yüklüyorsunuz. Bir dakika ben yükleyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben oyunu yükledim. Şimdi oyuna girince neydi? Şöyle bir hata veriyor. Hemen size göstereyim ben. Bu hatayı da. Google Play hatası veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Evet, oyunumuz açılınca böyle altta şu şeyler yazar. İzin ver diyelim. Tamam diyoruz. Bakın. Girdiğimizde arkadaşlar Google Play Store'a bağlanamadı. Lütfen bir Google Play hesabına giriş yapmış ve aktif bir internet bağlantısına sahip olun diyor. Bir dakika. Bu çözümü yapmak için hemen yine ZArchiver'e geliyoruz arkadaşlar. ZArchiver'dan burada yine Download'a geliyoruz. DLS 19 OBB'si var arkadaşlar. Onun üstüne tıklıyoruz, görüntüleniyoruz. Bu şeyi hemen burada kopyalıyoruz. Buradan geri geliyoruz ve nerede hemen size ben bir bulayım onu.
Bir dakika. Android diyoruz. OBB diyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şu alttaki yeşil butonu basıyorsunuz. Ekranı açtıralım. Burası yükleniyor. Hemen bir yüklensin. Evet, yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet, yüklendi. Sonra şu iki noktaya basın ki olsun. Sonra böyle çıkın. Ve oyununuza girin arkadaşlar. Oyununuz böylece açılacaktır. Hemen bir girelim oyuna. Bakalım. Açıldı mı? Arkadan sesler geliyor. Tamam diyoruz bakın. Burada tamam var arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şuraya bir gelsin. Evet. Tamam'a tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Hemen bir girelim. Bize bir maç yaptıracak zaten.
Football as we know it has changed. Domestic leagues are gone, and now the top teams from around the world compete over six divisions in the global.
Evet, gördüğünüz gibi burada oyunumuz başladı. Tıklıyoruz böyle. Sonra bize böyle işte oyuncular falan sunuyor.
Congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here, but your first task is to select your team captain.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok böyle oyun yükleme videoları istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider.
Görüşürüz, bay bay.
Choose wisely.